Kayseri Sokak ekibi olarak Kayseri halkına sevgiliniz var mı? Sevgilinize sevgililer gününde ne hediye aldınız sorusunu yönelttik. Bakın nasıl cevaplar aldık.
Tek sevgilim var. O da annem. Onun da en güzel hediyesi benim zaten.
Sevgilim yok. Evliyim ya ben. O yüzden hiçbir şey almadım. Daha düşünmedim.
Var abba. Vallahi daha almadık ya. O Konya'da olduğu için daha almadım.
Peki o size hediye almış mıdır?
Bilmiyorum ki abba yani. Seviyorsa alır inşallah.
Abla benim sevgilim yok. 4 tane konuştum, 3 tane flörtüm var. Bir tane sevdiğim var. Ama nasip kısmet ne olursa bilmiyorum. Ben her şeyi alırım. Ben her şeyi de aldım, her şeyini de şey yaptım ama bir şey göremedim.
Var, 42 yıllık sevgilim var. Hırka aldım.
Evet, eşim. Almadım henüz ama almayı da düşünüyorum. Daha henüz karar veremedim.
Sevgilim olsaydı sivit falan alırdım. Başka kolye falan alırdım.
Vallahi bir şey almadım. Almayı da düşünmüyorum. Bence değmez ya.
Evet var.
Sevgilinize ne hediye aldınız?
Yani parfüm aldım. Şöyle. Hazır. Bu şekilde. Yani.
O size almış mıdır?
İnşallah almıştır. Almadıysa ona göre bakacağız.
Sevgilim yok. Yani sevgilim olsa muhtemelen kolye olurdu. Veya mendil olabilir. Düğünde çekeriz derdim.
Yok. Sevgiliniz olsa ne hediye alırdınız?
Hiçbir şey. Ben saat alıyorum.
Var abla yanımda. O bende kalsın abla, duymasın.
Evet var. Gitar aldım.
Ben saat aldım. Var. Ayıcık.
O bana alsın, ben ona niye aldım?